Herkese merhabalar. Panik atak, ani korku ataklarıyla gelen bir rahatsızlık. Ve bu korku atağında korkunun yersiz ve gereksiz olduğu mesajını beyninizin korku merkezine geri bildirimde bulunarak yavaşlatma şansınız var aslında. Peki nasıl yapabilirsiniz? En önemli ipucu kelime yavaşlama. Her alanda yavaşlayın lütfen. Öncelikle nefesinizi yavaşlatın. Derin ve yavaş nefesler alıp verin. İzin verin nefesiniz yavaş yavaş dolsun ve yavaş yavaş boşalsın. Acele etmeyin bu sırada. Mümkün olduğunca 5 duyunuzu kullanın o an. Diğer bir önerim de budur. Mümkün olduğunca koku, tat, görüntü, ses, dokunma, bu duyularınıza yönelmeye ve anı fark etmeyi deneyin. Bunları bastırmak için değil ama bunları fark etmek için kullanın. Olur mu? Acele etmeyin ve yavaşlayın. Diğer bir önerim kas gevşetme tekniği. Bu nedir? Vücudunuzdaki kasları saç tellerinizden başlayarak yüzünüzden, mimiklerinizden, ayak parmaklarınıza kadar kasıp bırakma şansınız var. Kasın ve bırak. Odağınızı bu yapın. Kaslarınızı kasıtlı olarak bu şekilde kasıp bıraktığınızda vücudunuza şu mesajı vermiş oluyorsunuz. Ben şu an eğleniyorum seninle. Seni önemsemiyorum. Panik atak mesajı vermiş oluyorsunuz. Yine başka bir teknik, olumlu ve gerçekçi düşünme. Bu bir ölüm tablosu değil. Bu bir ölüme yakın tecrübe değil. Bu yaşanan sadece çok ciddi bir korku atağı. Korku atağının gelip geçeceğini bilin. Şöyle düşünün. Geçmişte en olumlu yaşadığınız ana gidin. Bu olumlu anların ne kadar sürüyorlar acaba? Bir düşünün bakalım. Mutlu olduğunuz bir haberi aldığınız anı düşünün. Ondan 5 dakika sonraki hali, 1 saat sonraki hali ne oluyor? Olumsuz duygular da böyle. Rahatsızlık duyduğumuz duygular kendinden geçerler. Buna fırsat verin bunların geçebileceği tecrübeye. Ve diğer bir önerim de güvendiğiniz biriyle bir iletişime geçin. Yardım alın, destek alın, paylaşın. Yanında olmasını sağlayın, yanınızda olmasını sağlayın, fırsat verin. Bu durumun kendinden geçebileceğini tecrübe edin. Kendinden geçtiğini tecrübe ettikçe de korku atağını artık baş edebildiğinizi, onunla kalabildiğinizi görebileceksiniz. Teşekkür ederim.